Bravo vallahi size ha.
Hakikaten ya. Nedir bu yalan dolan? Hı?
Ben size bu işte bir iş var demiştim. Yazık yazık. Bu yaştan sonra hem de.
Aynı anda iki nikah tarihi nasıl alınabiliyor? Sadece soruyorum.
Bu nikah sayılmaz o zaman değil mi Sayın Başkan? Bak sen ya, mirasa konmak için çevirdiği işlere bak sen sinsi harenin.
İki nikah mı? Ne oluyor lan burada? Hare, cevap versene.
Sizden familya mamilya olmaz, ben size söyleyeyim. Balık baştan kokar. Gene koktun Yaşar, gene koktun. Belediye olarak bu işleri temizlemek gene bize düştü, iyi mi?
Ulan sen ne pis bir adamsın be Yasin. Defol lan evimden. Defol lan!
Sen bu adamla evlenmeye mi geldin Hare?
Cevap versene! Ee yeter lan! Çık git şuradan be.
Siz karışmayın lan!
Şşş birader. Bak burada büyükler var. Acık efendi ol.
Efendi mi?
Ha efendi.
Sen kendi babana baksana lan. Yaşar Efendi, sen benim nişanlımı elimden mi alacaktın? Canına mı susadın lan sen?
Elini bir indir. Babamla da düzgün konuş lan!
Bir dakika arkadaş mağdur ya. Bırakın kendini ifade etsin ama böyle olmaz ki.
Hare, bu adam sana elini sürdü mü? Bu adam sana elini sürdü mü? Senin ben var ya.
Abi! Abi! Geç şunu lan!
Babacığım sen e, biliyor muydun bu kızın başka biriyle evleneceğini?
Ya bir açıklama artık ya. Yıllar sonra bizi bunun için mi buraya çağırdın?
Anlatacağım kızım ya.
Hare. Konuşsana, anlatsana ne olduğunu ya.
Yok bro yok. Hare değil. Bu işleri kim bu hare getirdiyse o konuşsun bence. Buyurun sizi dinliyoruz.
Ee, şimdi çocuklar, e, çok ters bir durum e, oldu.
Yaşar Bey!
Ha tesadüfe bak tam anlatırken oldu ha.
Sabah sabah trajedinin dibi.
Sıkışınca tabii hemen böyle numaralar.
Abi, abi.
Kadir, Kadir ambulans çağır. Emmi Ali. Su getir.
Ne ambulansı ne ölmesi abartmayın.
Abi.